Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Sosyal medya fenomeni Dilan Polat geçtiğimiz günlerde ailece yeni bir karar verdiklerini ve sağlığı için psikiyatri kliniğine yatacağını duyurmuştu. İsminin Alper olduğu öğrenilen Dilan Polat'ın özel koruması Polat'ın tedavi gördüğü hastanenin önünde vuruldu. Vücuduna 3 kurşun isabet eden koruma ameliyata alınırken polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Yaşanan olayın ardından Polat sosyal medya hesabından "Söyleyecek çok şey var ama hep söyleyemiyorum. Şimdi bilgi aldım, 3 değil 7 mermi isabet etmiş. Emniyet araştırma yapıyor. Ben çok şey söylemek isterdim ama hep söyleyemedim. Allah'ım şifa ver" açıklamasını yaptı. Magazinin en çok konuşulan çiftlerinden Nazlı Sabancı ve Hacı Sabancı bir süredir uzay kriziyle gündemden düşmüyordu. Babalık davası sonuçlandıktan sonra Nazlı Sabancı "Mutluyuz" temalı paylaşımlarına hız verdi. Geçtiğimiz günlerde İskoçya tatiline çıkan çift bu kez de Babalar Günü paylaşımıyla dikkat çekti. Nazlı Sabancı eşi Hacı Sabancı'nın fotoğrafını paylaşarak "Happy Father's Day, sizi çok seviyoruz" notunu düştü. Senelerdir çalkantılı aşk hayatıyla gündeme oturan Vakko veliahtı Allan Hakko yaklaşık 2 ay önce sosyal medya fenomeni sevgilisi Selin Yağcıoğlu'yla 2 yıllık aşklarını noktalamıştı. Ayrılık sonrası birçok isimle anılan Allan Hakko, Mezarlık dizisinde rol alan genç oyuncu Pelin Uluksar'la el ele görüntülendi. Bebek'te lüks bir mekana girerken görüntülenen ve gazetecileri fark edince hızlı adımlarla içeri giren Allan Hakko soruları yanıtsız bıraktı. Böylelikle bu hızlı aşk da belgelenmiş oldu. Elçin Sangu, Beykoz'daki villasının tadilatı nedeniyle 2 yıl önce anlaşma yaptığı firmayla ödeme krizi yaşamıştı. Sangu'nun 2023'te yaklaşık 400.000 TL tutarındaki yenileme çalışmasının 170.000 TL'sini ödemediği iddia edilmişti. 2022'de Elçin Sangu'ya alacak davası açan Abdullah Celal Erol, bu kez de ünlü oyuncu hakkında dolandırıcılık, evrakta sahtecilik ve adli makamları yanıltma iddiasıyla dava açılması için İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. Bu süreçte Elçin Sangu'nun sevgilisi Yunus Özdiken'le de polemik yaşayan Abdullah Celal Erol, Özdiken hakkında da tehdit ve hakaret gerekçesiyle suç duyurusunda bulundu. Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Megamag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.